Hemen geri gel ondan sonra. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Marlen gel, kendi geri.
Bak rolla burada yok.
Eva geri.
Yani. Tamam, geri devam et.
Eva yapacak.
Arkadan gelen bekle kanka, bekle daha değil. Warrior Enrique'ye hazır.
Hazır.
Dönsene, Malisi var. Al geri gel kanka. Hemen durma içeride. Bana doğru koş.
Bir toplu aldım.
Fuat abi tekli kaldırdım
Fuat abi.
Fuat abi minördeyim, minördeyim.
sana. Fuat abinin arkasındaki Asas dön Juventus'en.
Aldım.
Bırak K G K G içinde Warrior dön.
Sakin,
Malis bakış
Hazır.
D B'si geldi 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 D B'si geldi.
sakin.
Hemen kafan torlu iki spike daha vur kaç abi.
Fuat abi geri. Bugatti geri tekli aldım.
İki skill daha vur geri kaç. Marlen'e kür aldım ben. Durma Marlen.
Tamam süper.
Atamadım kanka. Yanlış skill'i koymuşum çünkü skill bana bekle.
Marlen kür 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 attım. Ben attım, ben attım.
<laughs> Tamam amına koyayım hadi.
Kanka buraya hiç yapın.
Yürüsene üstlerine doğru. Üstlerine doğru yürü. Saint Joker ortada koş.
Malis'i.
D B'si gel. De, tek yiyecek o adam.
Tek yedi.
Gidip vur. Direkt, direkt gidip vur.
Bırakmayın bırakma bırakma.
Korkma korkma korkma. Git vur. Hemen sağda sağına torlu. Sağına doğru tara tara. Sağına doğru tara Eva ile birlikte. Eva ile birlikte tara.
Eva, Rollo nerede? Eva sen tekli aldım.
Rolla burada yok ya. Geri gel şimdi geri gel geri gel geri gel.
Azrail, Azrail.
Marlen geri, Marlen geri.
İptal iptal Marlen geri Marlen geri.
Marlen tekli aldım.
Arkada Davaro dön.
Baba. Malis bende.
Bekle. Bırak onu en sağda. Ragnarok açıkta hazır.
Yaklaş Malis bende.
Hazır.
Bırak geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel.
Geri gel.
Ragnarok'u şimdi vur. Deskent yok üstümde vur Ragnarok'a. Ben elimi aldım.
Bırakma şunu.
Manyeve'ye vur üstümde.
Sana tek tek alacağım.
Manyeve'ye vur üstümde. Hemen ileriden gelen Manyel en sağda koş.
Marlen'e kür aldım.
Malisi var malisi var.
Son attım. Buna vuracağım.
Hemen Z vur Z vur Z vur Z vur.
Da var.
Atamasın ton.
Sola çevir sonra bizim girişe çevir. Bizim girişe çevir. Bizim girişe çevir. Koş bizim girişe.
En solda.
Arkada kalan varıyor bak.
<clears throat> Hazır.
Informed diye varıyor var. Yaklaşsan ona. D B'si gel. De vur Spike'ı. Vur şuna.
Ben tepede kaldım.
Vur Ket'in hemen Azrail varıyor solda.
Tepeden kür aldım.
Vur. D B'si var Azrail'e vur.
Fuat abi alacağım.
Bir dakika lan buna geldiler.
Toplu aldım. Fuat abi.
Abi bendeler bendeler kanka durmuyorum durmuyorum durmuyorum.
Eren'e minör, Eren'e minör, Eren'e tekrar aldım. Eren'e
Durmuyorum durmuyorum durmuyorum.
Minördeyim.
minör.
<clears throat>
Minördeyim.
Tepeye doğru çıksana tepeye doğru çık. Benimle tepeye doğru çık.
Tekli aldım Eren'e arka kapısına.
Erhan'ı tutun.
Arkadan
Kür Eren'e.
Zıvank falan
temizlememiz lazım.
Aşağı düşeceğim aşağı düşeceğim aşağı
Boris'i çıkarsana
Eren
düşeceğim aşağı
Boris'i.
tekli aldım.
düşeceğim. Gel de gel arkama gel arkama gel arkama gel Ragnar bak. Aa, Enrique varıyor hazır. Vur
Hazır.
Bana at Eren.
D B'si var.
aldım sana Eren.
Eren tekli.
Aldım sana.
Aman.
Vur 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 vur. Seni kaldıracağım kanka sana rezilim. Gel benim
Devam et.
Bendeler.
Ketin
Bende bende.
üstüme hemen durma Fuat abi el atamam.
ketin ketin.
Rollo
Çık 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 rollo kür.
Sıkıntı yok.
Durma. Eva durma Eva durma.
kaçtı.
Eren
Öldüm ben.
Abi elli parti adamlar.
sana kür aldım Eren.
Kaç geri doğru kaç geri doğru.
Bana
Kaç
Çok kalabalık.
dönder.
geri doğru. Tamam sen öleceksin kanka. Eva durma. Gel benimle. Ayakta olan kaçsın abi. Kendini kurtarsın bir tur. Bu çok dağıldık. Maitre'yi rezleyeceğim ben.
Öleceğiz kanki.
Derim burada birini.
Maitre'yi rezledim.
Tamam.
Tamam geri gel kanka.
Sen de bizi rezle kanki.
Ya bekle bekle bekle. Bana gel Eva. Bana gel. Arkada dönsene Eva'ya. Manve'ye dön. Manve'ye dön. Aynı anda. D B Malisti vur. Eva öleceksin. Adamlar içimizdeki loop yok ki.
Fuat abi gel. Sana, sana bana doğru koş, kür alacağım sana. Aldım kürünü, durma.
Çık geri doğru kanka. Bana kür al.
Sıkıntı yok.
Arkamdaki ne? Arkamdaki ne abi dur.
Kanki arada bir rezle bana atın.
Adam yine beni. Allah için ya.
Atamıyorum. Ton at, ton at.
O zaman şey at.
At, at, ton at. At. Bekle. Hadi atma.
Kanki kala hepiniz varsınız lan.
Lan dokuz saniye var be kanka. Tek bir tane rez var bende.
Beni kaldırdı birisi bu arada.
Şey dönsene.
Arkana oynasana.
sekize dön.
Duk, Duk Malis'i vur.
Dostlar ayrılmayın da kanka geliyorum.
Bırakma. Tamam gel hemen solda. Terminator o. Yaklaş babasını vur.
Terminatörü bırakmam.
Bırakma. Hemen en sağ arkana dön.
Hemen
Julian Mali
Devam et.
botun altına
Malis'i vur.
Devam et.
gitmemiz lazım. Botun altına gitmemiz lazım.
Vur. Seni kaldıracağım kanka.
Şey stream'i kaldır da. Aynen.
Kaldırdım kaldırdım bekle. Bugatti gitme. Sağa dön kanka.
Beni kaldırdı lan sağ olsun bir tane Priest.
<laughs>
Var mı? Botu kesiyorlar mı?
Burada kesiyorlar.
Kesiyorlar.
Kanka biz
Boss'a gidin abi. Yaklaşın boss'a.
Sağda sağda boss kesiliyor. Karuslar kesiyor.
Bizde kalma ihtimali var bu arada. Biz çok
Çok önde gitmeyin, biz de oynayın.
Yaklaş sosa yaklaş sosa. En bak bekle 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 bir tık bekle bekle. En solda Pires var gördün mü?
Oğlum boss öldü öldü.
Hazır.
Hayvan adam.
Kettin kettin koş.
Kutu bizde.
Kettin'e koş D B'li.
Hazır.
Malis'e düştü, bırakma.
Aç kutuyu kanka bizdeyse.
Epic token çıktı, bırakma Fotoğraf. Fotoğraf teksin, tek aldım sana.
Manve Manve sağda Manve dön varıyor Malisi var.
Öldün sen. Seni kaldırdım.
Fuat abi tek gitti ikili öldü adama.
Şuralara tek gitmeyin arkadaşlar ya.
Diğerleri kutuya bakıyordu. Geri gel içi, geri gel içinde Borus var var. Bırak iptal, en soldan Enrique geldi içine. D B'si gel.
Tarık'a vuruyorlar.
De vur abi Enrique'ye vur, Enrique'ye vur.
Tamam tamam ben çok çeviriyorum.
Sıkıntı yok. Enrique'ye vur.
Bir toplu aldım.
Hemen sağına dön benim üstüme Ketlin.
Dağılma.
Ketlin kafamda Malisi var.
Fotoğraf sana oynayacaklar herhalde.
Vur. Ketlin'e vur. K G K G ortada birden döneceksin bak.
Bir dakika.
K G'ye vur. Vur K G. Solun torlu.
Bugatti kür aldım.
En soldaki preste vur. Ketlin Ketlin koş vur. Torlu.
Farklı isme vurmayın.
Kür al. Kür al bana.
Koş vur Ketlin'e. Mallene kür aldım ben.
Sana aldım Fuat abi. Cemil abi aldım.
Fuat abi sana Cemil abi tekler attım. Cemil abi ay, içinde Asas var.
Tek.
Juvescan Mert arkanda dön vursana Mert ona. D B'si var.
Mert çok öndesin. Mert'e tek atacağım. Mert yaklaş bize.
Tamam hayır hayır Mert'e vur.
Aldım. Kür at, kür at.
Mert'e vur çıkma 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 çıkma.
Başka. Amanım iki dakikada ittifak oldunuz ya.
Önümüz var.
<laughs> Bir şey diyeceğim ya, bu yazılar iyi olmadı ya.
Ezik.
Herkes anlaşıyoruz ya.
Önümüz beş beş.
Fuat Kral.
M C attım.
Abi en sağda Neon B P. Git vur Neon B P.
Azur.
Bugatti'ye tekli döneceğim de bakayım inşallah yemez. Mert o demeç yerse kendini geri at.
Devam et Neon B P. Hemen götür. Mert'le birlikte sür abi.
At kendini geri.
Aynı Z'den. Aynı Z'den isim verin.
Bit'teyim.
B Beast mod.
Bit bırakma.
Tam bu kadar.
Merdo devam et.
Biz atamıyoruz.
Minor
Arkası da var.
Kanki.
yirmi canlı top.
E,
Önünde parti var.
Esteban.
Beklesene bir tık ses ver.
Estepa.
Bütün kendini geri at.
Solda Skari var yaklaş.
Bugatti'ye kür aldım.
Hazır.
D B'si var. Fuat abi sana bir kür kaldırdım.
Marlene'nin kür alsana. Marlene'i alacağım ben. Aldım kür Marlene'nin kürünü.
İleri doğru sür abi. Ortada Altaylı var bak.
Demeler de gözüküyor.
Sağ ortada var. Bırak en solda hel atan Pires. S S K emeklisi.
Hı hı.
Koş ona vur direkt ya.
S S K emeklisi.
Demek ki kendini geri atsın.
Altaylı var.
Arkadan bana vuruyor lan bir tanesi.
Altaylı. Altaylı'ya vur abi Altaylı'ya.
Erhan arkamda baksana, bu benim taşıyor.
Altaylı ölsün.
Daha yakın.
Ölsün abi Altaylı.
Gördüm gördüm gördüm.
Mührer, mührer, mührer.
Ya
Dön
Ona malis atsana.
sal lan.
abi mührere.
Al Cemil abi Malis
Dön abi ona, D B'si geldi vur.
Mühreri kes abi.
Malis buff'ı nasıl attı silmiş.
Tamam güzel abi süper. Mayank var şu anda en yakında bize arkadaşlar.
Çok kovalama Cemil abi ya.
Bu deminki arkadaşlar.
Geri gelsenize kanka.
Bak parti var burada. Bunlar
Musti gelsene, Musti geri
Hayır
aynı kişiler mi?
gel.
hayır onlar şeyler abi, onlar şeyler. Geri gelsene.
Hı, sorry, sorry, sorry.
Hmm.
Burada var bir parti. Gel şunları keselim. Buraya T P yapıyor zaten sola doğru. Gel şöyle.
Sağda var.
Hemen sol ortada Bayise var bak. Priest yaklaş.
Evet yaklaş.
D B'si var.
Malis bende.
Bayise'ye
Geride kaldım ben.
Bugatti geri al.
vur hemen.
Bugatti geri tek aldım.
Önün torlu. Merdo tekle onu çık yere.
Merdo tek.
Hemen bir tor attım. Z tara, Z tara, Z tara, Z tara, Z tara.
Ice yedim lan. Dayak
Fuat abi
Dinamik.
yedim.
aldım elini.
Fotoğraf sana kür aldım.
Aldım elini abi. En sola çıktı Priest. Kriep. D B'si geldi.
Hazır.
Mallen'i vurdu.
Bugatti Eva'ya tek aldım. Marlene alsana tekli.
Debel abi o. Debel o. Mallen attım ben tekli.
Devam et.
Zıpkın var Malis'i.
Hemen sağda Zebellan vurdu vur. Zebellan vurdu onu. Arkan geldi Asas dön.
Malis'i.
State. D B'si var.
Belki ben kür aldım, bana tek.
Metre minör,
Evet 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 evet. evet.
State'e vur.
metre minör.
State'e vur. State'e vur. State'e vur.
Aldım pot.
Asas'a vur. Metreyi tutuyorum ben. Sana Asas'a vur. Kafan torlu. İç içe kal Z tara şimdi. İç içe kal Z tara. Benim üstteki Priest'e geldim birden.
Erhan sana tekli alacağım.
Tor D B.
Erhan tekli aldım.
Herak suyu kes. Herak suyu kes. Tor D B.
Kür aldım Erhan sana.
Yürü benimle sağla, en sağda Halop var. Bırak onu soldaki Priest.
Playback.
Playback bin dokuz yüz koş. Vur. Malisli. Tamam. Gue'ye gelişine hazır.
Hazır.
Malis bende.
Vur. Hemen geri gel abi. Kes geri gel. Bak içeride kalma. Gel geri.
Toplu aldım. Kür
Gel geri gel geri gel
Kür
alsana kanka.
gel gel gel.
lazım.
Fuat abi kür aldım ben.
Küre durmuyorum. Fuat abinin arkasındaki gel dön. Rive vur. Bırak iptal geri gel geri gel.
Eva'yı atacaklar.
Tekrar geri gel içine gelen. Z B X Z B X var yok.
Toplu aldım.
Eva minör, Eva minör.
Z B X var. Dönme durma durma durma.
Bana attı. Kürümü aldım bana. Yiğit.
Maitre kür, Maitre aldım.
Maitre'nin kürünü aldım ben. Maitre'nin üstüne Maitre'nin üstüne tor attım aynı anda. Dön spike vur kaç
Riven.
E, aldım kür.
geri.
Toplu aldım ölme.
Spike vur birine geri kaç abi.
Eva'ya kür alacağım.
Durma durma durma. Elim Maitre'de benim. Durma. Durmuyorsun bak. Durma. Biraz mesafe aç. Biraz mesafe at. Aç mesafeyi. Dur dön şimdi arkana.
Kürleri al.
Dön arkana. Dön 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 dön. Koş koş. Anuki'ye koş bak. Anuki.
Fuat abi kürünü al.
Koş.
Ha.
Bırak onu sağdaki pres birden döndün. D B'si var.
Lup açın.
Vur ona.
Abi
Rest atacağım.
Malisi de var.
geldikçe şey görünmezlik atın arkadaşlar, şey fazla vuruyorsunuz.
Loop.
Yok la bunlar bunları vurmaya gelmişler bence ya.
İtemleri gösterir misin? Göstereyim dostum. Dagger'lar bu şekilde.
İtem tanıtım videosu çekmen yok mu? <laughs>
<laughs>
Poison'un altına yürü. Sağlı bak. Sağ alttalar. Koş. Koş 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 koş.
İki kişi mi lan burası?
Evet arkadaki Prius Paranomik.
İki kişiler abi. Torlu oradakiler.
Yok kalabalık lan. Kalabalık gel gel.
Kes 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 kes.
Normal tam parti. Warrior'dayım.
Arkada Çikoita Çikoita Çikoita.
Mert kür aldım sana.
Pirideyim.
Merdo sana tekrar attım.
Pirideyim.
Hemen Z'den tara abi. Z'den tara Z'den tara isim ver birbirine.
Toplu aldım. Arkadan biri mi sıkıyor lan bana?
Okçuya da vur Çikoita. Arkaya dönsene Upala Malle'nin vurdu. D B'si geldi.
Malisi.
Arka geldi arka.
Bana kür almanız lazım arkadaşlar. Kür alın.
Bota bir kür aldım sana.
Kes onu kes onu. Ben el attım abi sana. Fuat abinin arkasına dön.
Çok güzel.
Ortada Roy Roy bak.
Toplu aldım.
Roy Roy
Bir dakika.
Pavli bak Pavli.
Roy. Malisi var Malisi var.
Fuat abi sağ kır sağ kır minörde.
Vur Roy'e. Roy'e vur Roy'e vur. Fuat abi bir tekler daha geliyorum sana.
Ben Kemal kür aldım.
Koşuyorum el atmak için. Aldım elini.
Bir daha, bir daha D bak.
Bana attı.
Hemen işte pis okçu var. Pistol. Dön şuna D B'si var.
Evet evet.
Vur pistola kafan torlu. Maitre'nin üstüne Z tara. Maitre'nin üstüne Z tara. Ev attım elini.
Toplu attım ben.
Maitre'nin üstüne Z tara. Kendim el aldım ben. Benim üstüme gel.
Nerede
Benim üstüme Z tara. Benim üstüme Z tara.
Ebe'ye kür alacağım. Evet koş sen aldım kürünü.
Eva'ya bir tekler attım. Eva'nın arkasındaki Asas bak. Chiquita dön. D B'si gel. D. Vur onu.
Sana kür aldım Eren.
Kendime kür aldım ben kanka.
Gel abi.
Tamam ben Fuat abi
Tamam.
Lan adam ölmedi lan.
attım.
Toplu aldım.
Hemen benim üstteki Warrior'ı görsene. Rakbella.
Zebella kür aldım.
Kafamda kafamda. Gel Rakbella. Malisi var. Vur şunu. Hemen üstüm torlu Z tara. Atamadım, elim düştü.
Sana kür aldım.
Şimdi
Lord
Sana kür aldım.
atamadım. Atamadım.
Lord Lord
Toplu aldım.
Pres, Pres'e vursana. Parti başkanı Pres. Favli'ye dön. D B'si geldi vur. Hemen sonra Aztek'e döneceksin içinde. Dön Aztek'e öldükten sonra Malisi var.
Malisi.
Sana bir şey diyeyim mi? Bütün asaslar beni peşliyor. Hepsini kestiniz amına koyayım. Anasını
Öyle.
Solda Fuat abinin vurduğuna vur öldü.
<laughs>
All in.
Bugatti. Bugi bugi. Görünmezlik at kanki.
Yürü yürü yürü. Header'dan başlayacaksın yürü. Ya da içindeki I M Aa, kafana tor attım aynı Z'den götür. Dağılmadan dağılmadan. Bir kişi ölebilir kanka.
Onu s**eyim.
Mallen attım elini. Hemen götür Z'den kanka götür Z'den. Dağılma dağılma
Fuat abi önce tek.
Oğlum çok sıkıntı yok.
dağılma. Fuat abi eve çık geri eve geri çık eve geri çık.
Eva bir pot bas tekli aldım sana.
Geri gel geri gel geri gel. Toplu bir şekilde geri gel. Toplu bir şekilde geri gel. Şimdi kanka tek isim. Z'ye bas. Bas Z'ye. Sürekli Z yap sürekli Z yap sürekli Z yap.
Bilemezsin.
Header'ı tuttun mu?
Evet.
Evet.
Hazır.
Evet.
Git vur. Hemen geri gel.
Eve tekli alacağım. Aldım Eve.
Spike'ları at geri gel. Spike'ları geri at. Roll attım kürünü. Attım elini. Hemen abi bekle. En solda açıkta bak Undertaker koş. Malisi var. Git kes onu. Bas Z'ye tekrar şurada.
Sol.
Gel sonra benim yanıma. Gel benim yanıma. İçime gel, içime gel. Gel içime. Gel içime.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
I am killer var.
Gel gel gel. İçime gel. İçime gel. İçime gel. İçime gel.
Sağda Kokis var.
İçime gel. Sadece spike vuracaksın. Z'ye bas sürekli.
Horat. Horat.
Horatic Kokos alt ile.
Evet.
Koş. D B'si gel. Spike vur geri gel.
Öldü.
Bekle. Aynı tekrar Z bas, Z bas, Z bas, Z bas.
Arkasına kalkan attı. Çıkamazlar.
I am killer. Geldi mi? Ya da Apieris, Apieris, Z bas, Apieris.
Evet. Apieris evet.
Evet.
Spike hazır. Git vur.
Vapın sildi vur.
Hemen geri gel, geri gel, geri gel. Aynı yerden iç içe Z, yine Z.
Marlen
Z.
La bak.
kaldı orada. Marlen kaldı.
Hemen.
Sadece Spike, sadece Spike, sadece Spike.
<laughs> S C bir saniye.
Kalk kalk kalk.
Maleni kaldırdım. Geri gel, geri gel, geri gel.
Yok. Erhan'a Erhan'a.
Ben P Keleşüs, Keleşüs vur.
Eren minör. Eren
Hadi B P'ye vur,
Erhan.
Aldım
B P'ye dön vur, dön vur, dön vur, B P'ye vur, vur B P'ye.
Vur vur vur.
Hemen Borga var ondan sonra. Git Marisi var. Onun solunda I am Killer D B'si var.
Barış da var.
Götür ikisini de hepsini kes.
En solda Priest açıkta kaldı bir anda.
En sağda bilemezsin. Koş Malle'nin yanında bak.
Bana arkandan ayak ton at.
Vur.